Bakan Işıkhan, 110 yeni ilaç geri ödeme listesine eklendi. Bakan Işıkhan, 2025 yılında 110 yeni ilacın geri ödeme listesine eklendiğini açıkladı. Bu ilaçların 25'i kanser tedavisinde kullanılıyor. Kaynak, Memurlar Net Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, SMA hastası çocuklarımızın tedavisinde kullanılan ve 2017'den bu yana geri ödemesini gerçekleştirdiğimiz ilaca ilave olarak, hastalığın tedavisinde kullanılan ve kullanım kolaylığı olan diğer bir ilacı da çocuklarımızın tedavisi için sgk geri ödeme listemize dahil edeceğiz, dedi. Özel Hastaneler ve Sağlık Kuruluşları Derneği'nin, OHSAD, 14. Kurultayı, Antalya'nın Belek Turizm Beldesi'ndeki otelde düzenlendi. Kurultaya Sağlık Bakanı Kemal Memişoğlu ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan da katıldı. Sektör temsilcilerinin katıldığı kurultayda, özel sağlık hizmetlerinin mevcut durumu, sağlık sisteminin güçlendirilmesi ve geleceği ele alındı. sgk ilaç geri ödeme listesi güncellemeleri. Bakan Işıkhan, yaptığı konuşmada, SMA hastası çocuklarımızın tedavisinde kullanılan ve bildiğiniz üzere 2017 yılından bu yana geri ödemesini gerçekleştirdiğimiz ilaca ilave olarak, hastalığın tedavisinde kullanılan ve kullanım kolaylığı olan diğer bir ilacı da çocuklarımızın tedavisi için sgk geri ödeme listemize dahil edeceğiz. Dünyanın kapsamı en geniş, maliyeti en düşük ve standartları en yüksek sağlık hizmetini sunan genel sağlık sigorta sisteminin mevcut başarısı kamu özel sektör işbirliğinin bir sonucudur, ifadelerini kullandı. 110 ilaç daha geri ödeme listesine alındı. Geri ödeme listesine alınan ilaçlardan bahseden Bakan Işıkhan, 2025 yılında da 107 yurt içi, 3 yurt dışı toplam 110 ilaç geri ödeme listesine alınmıştır. Bu ilaçların da 25 adedi kanser tedavisinde kullanılan ilaçlardır. Bugün itibarıyla 8579 adet yurt içi ruhsatlı, 399 adet yurt dışından temin edilen olmak üzere toplam 8978 adet ilaç geri ödeme kapsamında yer almaktadır. 2025 yılında sgk tarafından yapılan düzenleme ile aile hekimlerinin sgk ilaç geri ödeme listesinden reçete edebildiği ilaç sayısını 5600 ilaçtan 6000 ilaca çıkardık dedi. Kanama önleyici ilaç geri ödeme listesine eklendi. Tip 1 diyabet hastalığı cilt altı glukoz izlem sistemi hakkında bilgi veren Bakan Işıkhan, 2024 yılı Aralık ayında tip 1 diyabet hastalığı olan 18 yaş altındaki çocuklarımızın kan şekeri takibini kolaylaştırmak için sürekli cilt altı glukoz izlem sistemini geri ödeme kapsamına almıştık. Hemofili A hastalarında evde kolaylıkla deri altına uygulanabilen kanama önleyici ilacı da geçtiğimiz ay geri ödeme listemize ekledik diye konuştu.
Sağlıkta güven endeksi ve ödeme modelleri. Hakkını veren bir ödeme modeli geliştireceğiz. Sağlık sistemi ve modelleri hakkında değerlendirme yapan Bakan Kemal Memişoğlu ise, hepimizin en önemli amacı insanlara hizmet etmek. Sağlıkta dönüşüm programının birçok taslağı geçmişten bu yana tartışıldı. Hekim odaklı sağlık sisteminden insan odaklı sisteme geçilmesi, kapsayıcı, eşit, adaletli ödeme sistemleri geliştirmek gerekiyordu. Bu sistemin 10. yılında olduğumuzu düşünüyorum. Dünyanın en iyi sağlık hizmetini veriyoruz ve en iyi sağlık çalışanlarına sahibiz. Aynı zamanda çok iyi sağlık sistemlerimiz var. Ama biz ödeme modellerini Amerika Birleşik Devletleri ve başka ülkelerden yapılan ödeme modellerini nasıl uyarlarız diye düşünüyoruz. Biz neden Türkiye olarak ödeme modeli yapmıyoruz? Hakkını veren bir ödeme modeli geliştireceğiz, dedi. Sağlıkta güven endeksimiz tehdit altında. Sağlık turizminde güven endeksi hakkında eleştirilerde bulunan Bakan Memişoğlu, hastane, hastanedir. Bunun özeli, kamusu, üniversitesi, vakfı aynı işi yapar. Standartlar farklı olamaz. Hastane bir aracı kuruluş değildir. Özel sektörün %80'i 10 şehirde. Üniversite hastaneleri bugün Türkiye'de kamu hastaneleridir. Yani kamunun malıdır. Bunun bu toplantıda eleştirilmemesi gerekiyor. Sağlık turizmi hedefimizin bir miktar altındayız. Sağlıkta güven endeksimiz tehdit altında. Dünyanın en iyi sağlık hizmetini veren ve sermaye riskini alarak işini iyi yapanlara haksızlık oluyor. Bu endeksi düşürenlerle mücadelemiz devam edecek, diye konuştu. Bakan Memişoğlu, biz iyi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu sistemi düzeltmemiz gerekiyor. Bir hekim düşünün, 6 ayrı şehirde 8 farklı yerde çalışıyor. Süpermen olsa yapamaz. Özel sektörün hekim odaklıdan çok hasta odaklıdan biraz uzaklaşması gerekiyor. Türkiye sağlıkta etrafındaki ülkelere rol model olacak bir yapıya sahip. Biz çok iyi yerlerdeyiz ama daha iyi olmaya çalışıyoruz. Ekonomik olarak bazı şeyleri iyi hesaplamamız gerekir. Her şeye ödemeye yapacağımıza hakkı olana ödeme yapmamız lazım. Herkese bakacağımıza, bakmamız gerekene bakmamız gerekir. Bunları çözmek için yeni bir yapılanmaya gideceğiz, dedi.